Herkese merhaba, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir rahatlatıcı pazar ile birlikteyiz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber aşırı derecede rahatlatıcı sanat videolarını izliyoruz. Bu videolarımıza başlamadan önce hatırlatmamı da eklemek istiyorum. Arkadaşlar lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Uuu, telefon kabı yapıyor. Bu ne? Bakalım ne çıkacak. Heykel gibi bir şey çıkacak. <laughs> Boyaları eritiyor sanırım. Oo, ne kadar gerçekçi. Karakalem çalışmaları beni benden alıyor. Süper geyik olmuş. Eminim ki aşırı derecede uğraştırıcı bir şeydir ama yani. <laughs> Aa, bunlar çok güzel. Bunlar kek, pasta. Ama çok güzel. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bundan daha fazla böyle insanı rahatlatıcı bir şey olabilir mi? Hmm. Üç farklı renkte her bir şey. <laughs> Üç farklı renk. Aa, çok güzel ama gerçekten de aşırı derecede başarılı olmuş. Mutsuz bir kız, mutlu bir maske tutuyor. Hepimize oluyor böyle ara ara, değil mi? Keşke hiç olmasa. Sonuna kadar izleyin diyor. Bakalım. Dixie. Milyonlarca Dixie. Wow. Ne Dixie'ymiş be. <laughs> Kimsin sen? Yani bunu yapan kişi Dixie, büyük ihtimalle bu resmini yaptığı kızın ismidir diye düşünüyorum. Dixie yaza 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 portre yaptı ya. Wow. Bunlar ne? Boya döküyorlar. Akrilik boyaya benziyor. Hı, çok güzel gözüküyor. Karışt Aa, karıştırmadı. Ne bu? Boyama. Boyama kitabı. <laughs> Aa, boyama kitabı. Ama arkadaşlar boyama kitabı, yani kaç yaşında olursanız olun boyama kitabında boyama yapmak gerçekten de aşırı derecede rahatlatıcı bir şey. Hani okey tamam, çocukken işte böyle prenses, mirenses, işte hayvanlar, öcükler, böcükler falan boyuyorduk ama şimdi mesela yetişkinler için böyle mandala boyama kitapları var. Böyle işte çok güzel mandala dizaynları yapmışlar. Onları böyle boyuyorsun, ciddi anlamda aşırı derecede rahatlatıcı. Benim bir aralar vardı.
Bir ara böyle bayağı bir yapıyordum. Bir ara dediysem dört beş sene önce falan. Ciddi ciddi böyle boyama kalemlerim vardı, defterlerim vardı falan. Ciddi bir şekilde yapıyordum. Sonra <laughs> ne oldu bilmiyorum. Tamamıyla rahatladım, sonra bıraktım. Parayı boyuyorlar. Nasıl bir şey olacak? Bunlar da bayağı meşhur, böyle e, kağıtlardan kesilmiş şekilde yapıyorlar. Çok da güzel ve çok da eğlenceli duruyor. Ne bu? Elbise. Boyuyor. Süngerle boyuyor. Çok güzel bir şey çıkacak. Biliyoruz değil mi? Wow. İnsanlar yapıyorlar ya. Ne bu, su şişesi? Su şişesi. <laughs> Ayçiçeği. Aa, çok güzel. Pi numarasını yazıyor. Pi ya da pay artık nasıl derseniz. Ağaçtan ne topladı, ben hala orada kaldım yalnız. Bir şeyler yapıyor ama. <laughs> Wow. Böyle bir şey beklemiyordum. Gerçekten böyle bir şey beklemiyordum. Bu bir. İkincisi ağaçtan ne topladı? <laughs> Sanki böyle sümüklü böcek toplamış gibi geldi bana ama. Çok tatlı ama çok güzel. Bayıldım, bayıldım. En yakın arkadaşına vermek için şahane bir hediye. Yin Yang. Nasıl yani ya? Böyle böyle. Bunu işte şeyde yapmışlar. Video programında yapmışlar. Güzel olmuş ama. Okey. Prenses. Rapunzel. Korkunç gözüküyordu. <laughs> Kendisi çiziyor onları oraya. Ben bir yerden böyle çıktı aldı falan sandım. Ay çok tatlı. Bütün prensesleri tek tek çiziyor. Ay çok şeker. Bu da manyetik slime'mış. Wow. <laughs> Çiziyor, siliyor. Sonra onları... <laughs> Bir dakika. Demin gördüğüm şey benim bütün böyle rahatlamışlığımı aldı yani. Beyaz pantolonun üzerine bir şeyler. Kıyafet boyama olsa gerek. Nasıl yaptı onu ya? Yeşil, kırmızı, beyaz. İtalyan bayrağı mı yapacaksın oraya? Onu nasıl yapıyorsun o kadar düzgün bir şekilde? Yok. Yeşil, kırmızı, yeşil. O kadar düz yapabilmesi çok ilginç bir şey gerçekten de. Ay bunlar çok tatlı. <laughs> Tam psikopatlık ya gerçekten. Böyle olanı daha güzel tabii ki de. O yüzden çizdi zaten. Ama diğeri de güzel. Yani şu mesela böyle çizmeyin dediği yerdeki kızı bile, o şekli bile ben hayatta çizemem mesela. Yummy. Evet, bu yine Dixie ile aynı şey yapıyoruz. Yummy yummy yummy. Hamburger resmi çıkacak. Hot dog çıkacak. Yok. Yummy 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 yummy. <laughs> Justin Bieber. U, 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 u. Bunlar çok ama çok rahatlatıcı oluyor. Ruhumu temizliyor bu şekilde. <laughs> Çok psikopatçı bir şeysin sen. Kaç milyar tane yaptın ondan. <laughs> Böyle odunların içine maytap mı attı o? No, yok değişik. Oo, çok güzel gözüküyor. Ne yaptıysa artık. Böyle mavi ateş yapan, böyle mavi alev yaratan bir şey attı. <laughs> Yani bilmiyorum. Evet arkadaşlar, birbirinden şahane ve aynı zamanda da rahatlatıcı sanat videolarını izlediğimiz bu videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Videomuzu kapatmadan önce hatırlatmamı tekrardan hatırlatmak istiyorum. <laughs> Arkadaşlar lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.